Sazları toplamaya başladık. Gizem yapraklarını ayırıyor. Saz konusunda biraz şanslıyız. Çok yakınımızda varlar. Hemen mesela böyle çıkıyorum. Karşımda var. Aydın'dayız. Saat 12 gibi. Hava aşırı sıcak. 39 falan var galiba. Semih'le Veysel ileride bir yerden kendilerine göre daha menbaını buldular. Oradan topluyorlar. Semih getirdiği sazları buradan atıyor. Şurası bahçenin içi zaten. Veysel <laughs> kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Veysel saz canavarı çıktı. Bütün sazlarımız onların elinden geçecek herhalde. Böyle bir yerden elinde testereyle kesiyor. Sonra bunları yapraklarını soyup kurutacağız. Yani şanslıyız derken biraz bunu kastettim. Çok yakınımızda saz var. Var mı Semih'cim söyleyeceğim bir şey?
Vallahi bayağı hızlı gidiyoruz bence.
Aynen.
Veysel makine çıktı.
Aynen.
En yakından toplayın. En yakın yerden toplayın.
Aynen. Aynen.
Taşıması biraz şey oluyor. Uzun inceler ya.
Aynen.
Birikince.
Ya bunları arabayla bu kadar hayatta yapamazdık. Bu yakın olduğu için şu an
Evet.
Aynen.
tık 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 çok kısa sürede bayağı miktar götürdük. Arabayla bayağı taş taşıma gibi olacaktı bizim için.
Evet. Dizme falan da sıkıntı ya. Bu haliyle daha organik oluyor yani, rahat oluyor.
Saz ayıklayan kızlar. Merhaba. Abo bura ne olmuş? Çok fazla.
Çok fazla. Bunlar bir haftadır falan böyle duran sazlar. Zaten biraz ufak ufak kurumuşlar. Bunlar yemyeşildi.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Burada ne yapıyorsunuz ya?
Senin şey yaptığın sazları temizliyoruz. Ne yapacağız bunları?
Tamam. Bunları örüp sonra çatıya koyacağız inşallah.
Aynen, bunları sonra konuşalım.
Tamam, konuşalım.